Beyler, eksiz nasıl oynayacağız?
Doğru söylüyorsun kanka. Okey dördüncü bulmak gerekiyor. Yap anonsu.
Okey dördüncü aranıyor.
Okey'e dördüncü aranıyor. Dördüncü. Aa. Oğlum o ne lan? Tipe bak. <laughs> Niye gülüyorsunuz ya? Ben de oynamak istiyorum ya. Okey dördüncü olmak istiyorum. Hadi beni de alın ya. Hadi okey verin de ben de oynayayım ya. Ne yapıyorsun sen burada? Tipe bak, çay demle.
Çay geldi lan.
Abi leblebiden leblebi anladı oğlum.
Leblebi de geldi oğlum. Şşt, sabah kuşağı ne işin var lan senin burada?
Çizgi film karakteri. Hatta çizgi film karaktersizi. <laughs> Abicim sıkıldım hep aynı şeyleri yapmaktan ya. Sabah 6'da git işe, akşam 6'da gel. Blue çoğunu atlattım abicim artık ben. Ben de sizin ortamınıza girmek istiyorum. Anlayın artık beni ya. Vay, vay, vay.
Vay vay.
Vay, vay.
Bak oğlum, bizden sana abi tavsiyesi. Sen git Haydi ile takıl.
Haydi, okey'e dördüncü aranıyor. Ulan ne iğrenç espriydi be. Vallahi kendimden tiksindim. Yahu abicim, Haydi ile anlaşamıyoruz. Tutturdu dedem, sen ben aynı evde kalırız diye. Abicim bu yaştan sonra iç güvesi olamam ben.
O zaman sen de git Barbie bebekle takıl. Kendi kendine gelin güvey ol.
<laughs> İğrenç espri ama olsun. Dördüncü, hadi git başımızdan, istemiyoruz seni be. Dördüncü Murat'ım ben, dördüncü Murat. Okey oynamaya geldim. Ay, ay. Dördüncü Murat'ım ben.
Bu ne lan? Git lan başımızdan, dalga mı geçiyorsun bize?
Bu ne oğlum? Git başımızdan, anladın mı? İstemiyoruz seni. Git başımızdan hadi.
Yalnızım ben, çok yalnızım. Buymuş benim alın yazım.